Sizlere demiştim ki 65U9700 videosunu çok uzatmama gerek yok. Çünkü 55U9700'de aynı olmakla birlikte panelleri farklı demiştim. Burada da temel olarak şöyle bir konu var. Yine burada 65U9700'de kullanılan bir BOE Display panel vardı, hatırlayın. O BOE Display panelin aynısı 65UA9900'de de kullanılmış. Yani aslında neredeyse aynı panel ve aynı televizyonun yine aynı yere bağlayacağız. Anakart ve işletim sisteminin değişik haliyle karşı karşıya kalacağız. 65UA9900 yine MB170E anakart ile üretilmiş bir televizyon. Yani Android tabanlı bir anakart. Hatırlayalım, bir daha söylüyorum. MB300 anakart ile başlamıştı Vestel ilk defa Android televizyon üretmeye. Fakat daha sonra MB170 ile devam etti. Android ile üretilecek yeni anakartlar geliyor. Bunlarla ilgili de yine sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Android 9.0.1 işletim sistemi, sesli komut desteği var bu üründe kumandadan. Yani cihaz üzerinde gömülü mikrofon yok. Kumandadan sesli komut özelliği var. 3 HDMI, 2 USB portu var ki 2.0 destekli bunlar. Optik out ve Ethernet bağlantıları var olmakla birlikte VGA bağlantısı veya via RCA bağlantısı bu üründe olmayacak. Dual 5 GHz destekli bir Wi-Fi, Wireless Display Google Cast üzerinden açıklamıştık. Google Cast ile WiDi arasında ne gibi bir fark var diye. Temel olarak aynı sonuca ulaşıyorsunuz. Telefonunuzu veya tabletinizi veya destekleyen bilgisayarınızı kablosuz olarak ekranınıza yansıtabiliyorsunuz. Bluetooth desteği var. HBB TV, D Smart TV, bu TürkSat kanallama güncelleme sistemi gibi detaylarda lisansları aktif halde sizlere sunuluyor. Bir kere daha hatırlatalım. Lisans olayına neden değinmek zorunda kalıyoruz? Çünkü L3 sertifika dediğimiz, yani free lisans, Türkçesi ağaya beleş dediğimiz Android yazılımlar ile üretilen televizyonlar da var biliyorsunuz ekonomik olarak. Ne oluyor? Onda işte YouTube'da oturum açmak istiyorsunuz, açamıyorsunuz. Netflix'i Full HD izleyemiyorsunuz. Hatta bildiğim kadarıyla 480 falan veriyor o boyutlarda. Dolayısıyla lisanslı bir ürün gelecek size. O yüzden Netflix'i Allah ne verdiyse YouTube'u da istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. 2x12 Watt speaker box artı woofer box var. Dahili subwoofer yok. Digital Audio Processing, DTS HD ve aynı zamanda CEC desteği mevcut üründe. Audio Return Channel. Yani CEC ARC'de aktif. HDR artı Dolby Vision artı Wide Color Gamut var. Hatırlarsanız bunu yine konuşmuştuk. Wide Color Gamut'u uzun zamandır Vestel üretimlerde görmüyoruz demiştik. 55 UA 9900'de olduğu gibi 65 UA 9900'de de yine aynı özellik aktif. Fakat diğer üründe mesela 9700'lerde olan Pixellence Pro ve MEMC desteği bu üründe yok ama diğer ürün 2500 Hz fake refresh rate değerine sahipken bu cihaz 3000 Hz fake refresh rate değerine sahip. 3840x2160 çözünürlük, yani Ultra HD bir televizyon. Direct LED aydınlatma ile geliyor. Az önce söylemiştim. BOE Display, yani yapı tipi ADS, IPS tabanlı bir ürün. PPI oranı 80 diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyorsam eğer şeyde düzeltirim. Yazı ile düzeltirim.
1200 bölü 1 tipik kontrast oranı, 8 milisaniye G2G değeri. Ne yazık ki anti-glare oranı daha önce de söylemiştim %1. Bu ne anlam ifade ediyordu? İşte tam da şu anlamı ifade ediyordu. Her seferinde ısrarla söylüyorum. 55 KU 7500 model bir Samsung televizyonum var. Mat panel. Gözüm gibi baktığım bir televizyondur. Evimdeki bütün televizyonlar ne yazık ki parlak panel. Bir tek mat panel o var. O da kıymetli bir televizyon. Benim için aradaki farkın ne anlama geldiğini görmenizi istiyorum. Sert katman 3H olarak geçiyor. Aynı zamanda 55 inç olanında 6 chip on film vardı ve eleştirmiştim hatırlarsanız. Bu televizyonda işte olması gerektiği gibi 12 adet chip on film mevcut. Donanımsal yenileme hızımız 60 Hz. Bir kere daha hatırlatalım. 8 bit artı High FRC olarak 1,07 milyar renk desteği, yani 1 milyar 70 milyon renk desteği sunabiliyor size. sRGB oranı 55 olanda %96 idi hatırlarsanız. Bunda %98. NTSC oranı %73, Adobe RGB oranı %76, DCI-P3 %76, Rec 2020'de yine %55 olarak geçiyor. Şimdi 4 televizyonu aynı anda birbirine harmanlayarak birlikte şöyle sentezleyerek bir bakıverdik. Temel olarak 4 televizyon seçtim ben. 2.55, 2.65 olarak aynı aileden. Dördü de IPS panel denk geldi bize. Ne yazık ki sadece 65U 9700'de karma panel var. Diğer 55U 9700, 55UA 9900, 65UA 9900 olan modellerde şu an için tekil panel durumu söz konusu. Yani ne satın aldınız ise evinize de o gelecek demektir. 65U 9700'de evinize başka bir şey mi gelecek? O anlamda değil. Sadece iki panel birden kullanılmış üretimde LG mi, BOE mi? Hangisinin size denk geleceğini bilemiyorsunuz. Ancak bu üretimlerde BOE Display'den size ürün geleceğini biliyorsunuz. Zannediyorum ki Vestel bu aralar BOE Display'den yüklü miktarda panel çekmiş galiba. Çünkü üretimlerde ağırlıklı olarak BOE Display'i görüyoruz. Dostlar, benim atladığım, anlatmayı unuttuğum, sizin merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa yorumlar bölümünde sorarsınız. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde cevaplandırmaya çalışırım. Görüşürüz. Hoşçakalın.